Arkadaşlar nasılsınız? Bugün canlı mod çekeceğim. Bildiğiniz gibi dün de canlı mod çekmiştim. Bugün de sizin için canlı mod çekeceğim. Hadi gidelim. Bu bizim dünyamız. Öz karakterimize bakalım bu.
Bir tek ben görmemişim bakalım.
Nenem burada. Bu ineği öldürelim.
Andi
Bu ineği öldürelim. Para kaçıyor ondan.
Onun kapakları olacak orada.
Öldürüp et çıktı. Evet. Koyunlar. 3 seferi koyun etlerini öldürdüm. Hadi gidelim. Girelim. Bu koyun ikinci koyunu da öldürdük. Bu da koyun. Bunu da öldürelim. Bu da kara yünlü. Belki bunu evcilleştirelim. Şimdi kara yün çıktı. Bununla bir şey yaparız. Hadi odun kırmaya başlayalım. Altı eyleyim. Bir şey ne olur ne olmaz. Bir şey çıkar. Şimdi bunu kıralım odun. Kırıyoruz. Bu videoya 600 beğen gelse bu videonun ikincisi de gelecek. 600 bakış gelse, 600 like gelse bu videonun devamı gelecek.
Bu çorluyu bir
Hadi. Yapalım. Ben eve gideyim. Evde rahat çekeceğim. Hadi gidelim eve. Gidelim eve. Hadi çekelim. Bu video. Çok video. Buna çok beğen ve çok like gelirse bu videonun ikincisi gelecek. Yoksa gelmez. Aa, beni üzmeyin. Yoksa ben çok üzülürüm. Beni üzmek istemeyenler alttan like atıp videonu beğenmeyi unutmasın. Hadi oyunumuza devam edelim. Burada domuzcuklarımız var. Öldürelim. Öl lan öl. Nerede kaçtın lan? Ana iki tane pişmiş et çıkmış. Pişmiş yok. Hadi obisini öldürmeye gidelim. Hani lan obisi? Ana orada göbelek var. Buralarda ha. Bu da. Öl lan. Öl lan. Öl. Öl. Bundan da çıktı 4 tane.
Bugün desen ölmeyeceğiz. Bu gören bir tane inek. Amacımız oyunda cehenneme gitmek. Cehenneme gidebilirsek bu videoya 5000 like gelecek. Getirebilmesek 600 like gelecek. Yoksa ben çekmeyeceğim. Hadi oynayalım. Ana kırmızı çiçek varmış lan burada. Hadi götürelim birazcık. 2 tane götürdük. Başka mağaraya gidelim. Kardeşim su musun?
He.
Bu da benim kardeşim. Çakıl tapmaya çalışalım. Çakıl çıkmıyor lan. Of, neden çıkmasın?
Çıxdı da, qabaq çıxdı.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor da işte. Çakıl hiç çıkmadı mı? Çakıl hiç çıkmadı. Değişik. Bu video değişik olacak. Birleşelim. Gülleri lazım değil. Hayran domuz yok.
Arkadaşlar ben Türkiye Mutlu'na hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta bütün canlılar sağlayacağız. Bütün canlılar sağlarsak iki bir tane bir T-Rex'e. O T-Rex yanına heç kim girmedi. Ama ben T-Rex yanına gelebilir. Bu elimde kılıncı var. Kılıç geliyor bakalım. Kılıç aldım. O kılıç aldım. Onu öldürmek için bir kılıç. Saldırın. Ay daha gel bu. Lan kaç lan kaç kaç. Lan kırmazsın lan kır kır. Lan bu da beni. Odun koy koy. Lan bu da dövüşü yok. Koy lan. Dövüşü ne oldu görmemişim ben. Bunu alsam bakalım.
Değişik bu. Değişik lan. Benim biraz sesim kesiliyor. Çünkü ben hastayım. Hasta bir çocuk olmuşum da. Ona göre. Hasta değilim.
Ne?
Hasta değilim. Ama sesim biraz kötü. Yiyelim bunu. Doyalım. Alan donsuk. Hadi. Örümcek mi var?
Ne?
Örümcekten yay yapabiliriz. Örümceğin ipinden yay yapabiliriz.
Minecraft'taki canlar salçak.
Bunu öldürelim.
Ne?
4 tane etimiz oldu. Hadi oynamaya devam edelim. Topraktan bir ev yapalım. Tabii çok değerli madenlerimiz yoktur.
Toprak bir ev.
Hadi çekelim.
Ağa, ben
Şimdi 10 tanenin bir küçük bir kulübe yapalım.
Bir kulübe mi? O ne?
Küçük. Küçük bir kulübe üçlü yapalım.
O küçük bir kulübe.
Buradan böyle yapalım. Hiç toprak da yetmiyor.
Buradan bir tane bir daha
Çoklu topraklar olsun. Topraktan bir küçük bir yer düzeltelim. Yaşı güzel.
Günler farming. Farming. Lakin lakin nasıl tut. Lan bana bir tane mukolo. Kılınç. Kızak.
Hadi 10 tane yaptık. 10. Küçük kulübe için iyidir.
Bak orada bir tane işte bir tane kapı koysan yaxşı olar. İki tane kulübe yapırsan ha.
Buraya küçük bir yer düzeltek. Kalacak yerimiz olmalıdır. Çoklu odunum olmuş.
Ne?
Biraz odun kazarım. Hadi yapalım. Böyle de Çevirelim.
Yapmayalım. Bizim yapıyoruz kulübe. Bak, bak kulübe yapmalıyız. O da arkadaşlar biz kulübe yapmalıyız. Şurada botları. Oradan büyük kulübe yapalım. Kapıyı sağa koydum. Sonra pencereleri koydum.
Şimdi bu evi bitirelim.
Sonra Kırdım sonra
Sonra değerli madenler bulmak için yola gidelim.
Duvar, baba bir tane
O yüzden taştan kılıçda kılıç balta verip hazırlanıp gidelim.
Sonra bir tane kapı yapalım.
Şimdi buraları baklayalım.
Tamam.
Buraya küçük deşikler. Bu kapı olacak.
Buradan kır kır kır. Burada bir tane odun koy. O koydu. Bunu yapabilirim.
Buradan böyle eleyek.
Değişik bir kulübe yapırsan ha.
Buradan böyle kim saldırırsa göreceğiz. Yer düzelttik.
Burası hangisi annenin evinde?
Burası benim evim.
Buranın. Lan iki tane neden oldu? Koyalım. Küçük kulübemizi büyüteceğiz. Yavaşça gidelim. Bir şey gelirse bizi görmesin.
Minecraft'ta mı?
Kulübe.
Minecraft'ta yalnız
O yok. Öf. Arkadaşlar,
Arkadaşlar.
kulübemizi bitirelim. Değerli madenler bulmak isterdim ama görüşene dek
Ben aga kapısı. Biz kapısı olsun.
ben gidiyorum. Sabah sizden yeniden olacağım. Görüşene dek alttan zil tuşunu açıp abone olup like atmayı unutmayın.